Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Merhaba, bugün yirmi iki Mart Pazar. Ee, gün itibariyle önemli enerjiler ön planda. Ay Balık burcunda öncelikle küçülen fazla ilerliyor. Duygusallar, duygusal olmak, hislerimizle hareket etmek, kararlarımızı duygusal olarak vermek evet ön planda ama aynı zamanda bugün Satürn'ün e, saat sıfır altı elli sekiz itibariyle Kova burcuna geçişine şahit olacağız. Şimdi bu e, Satürn geçtiğimiz iki buçuk yıllık e, ortalama süreç zarfında Oğlak Burcu'nda ilerledi. Şimdi kendi yönettiği burçtur Oğlak Burcu. Satürn Kova'yı da yönetir klasik astrolojiye göre ve temasal olarak Oğlak geçmişi, Kova'da geleceği temsil eder. Şimdi burada e, bir retrosu olacak. iki Temmuz itibariyle Satürn tekrar Oğlak Burcu'na geçecek. Tam anlamıyla Kova Burcu'na geçecek olduğu zaman dilimi e, Aralığın yirmisinden sonra. Şimdi asıl yine orada çok net bir şekilde konuşacağız uzun uzadıya ama bu da sanki bir ön gösterim gibi düşünebilirsiniz. Hani Satürn'ün Kova burcundaki temasını ön gösterim olarak Temmuz'un iki Temmuz'a kadar yaşayacak olduğumuzu belirtebiliriz. Şimdi burada daha çok geleceğe yönelik hedefler planda olacak. Gözlemleyeceğimiz değişimler, Satürn'ün tutumu olarak konuşacak olursak, yenilikçi yaklaşımların, daha çok entelektüel düşünce tarzında fikirlerin paylaşılacak olduğu, kişilerin bireysel olarak düşüncelerini savunacağı, bunu paylaşmaktan çekinmeyeceği, birazcık isyankar bir enerjinin de ön planda olacağını görüyoruz. Daha hümanist bir yaklaşım var. Şimdi Satürn Oğlak Burcu'ndayken sistem, mevcut uygulanan kemikleşmiş sistem üzerinde bir enerji yaratır. Ve der ki burada ciddiye alınmayan, uygulanmayan ne vardı? Bunun noksanlıkları bir çıksın, bunlar bir yapılansın ve ona göre düzen devam etsin der. Şimdi bir kovaya geçti. Tekrar Oğlağa girdiğinde o konularla alakalı noksan olan her ne varsa tekrar onu çalıştırmaya devam edecek iki Temmuz'da. Ama diğer taraftan ilk kovaya girdiğiyle birlikte ne olacak? Kişi e, ya da kolektif alanda çalışacaktır ilk başta bu tarz enerjiler. Doğum haritamızdaysa Kova burcunun yönettiği ev doğasında bizi etkileyecek demektir. Hani o konular hususunda nedir? Yenilikçi olmamızı gerektirecek, e, entelektüel olmamızı gerektirecek, hedeflerimizi biraz daha yenilikçi, bilime dayalı, akıla dayalı e, yapmak isteyeceğimiz, inatçı olacağımız fikirlerimizde de bir enerji ön planda tutacaktır. Daha modernize ederek inşa etmek demektir Kova burcundaki Satürn. Oğlak burcunda biraz daha gelenekçi bir yaklaşımla inşamızı tamamlarız. Kova burcunda bilimi de dahil ederek inşa etme etkisini e, ön planda tutacağız bu süreçte.
Günün enerjilerine bakacak olursak sıfır sıfır ellide ilk açımız Ayın Uranüs'le yapacak olduğu sekstille başlıyor. Ee, saat sıfır bir elliye kadar da etkiyi hissediyor olacağız. Şimdi Ay Balık burcunda olduğu için biraz objektiviteden uzağız. Yani daha taraflı bir yaklaşım, daha taraflı kararlar verme eğilimimiz var. Uranüs buradaki iyicil enerjiyle birlikte olayları biraz daha objektif gözlemlememize sebebiyet verecektir. Yaklaşık iki saatlik zaman diliminde de e, bu etkiyi değerlendirebileceğiz. Günü aynı zamanda tüm gün etkisi altına alacak bir açımız daha var. Aslında Merkür retro iken biz bu açıyı bir kez deneyimledik. Ee, Merkür Uranüs sekstili. Şimdi ileri harekete geçtiği için aynı alanı bir kez daha tarıyor olacak. E, saat on altı on sekiz itibariyle kesinleşecek olsa da bir gün önceden hissetmeye başladığımız, yarın da hissedecek olduğumuz bir etki ön planda olacak. Özellikle e, ticari anlaşmalar, işte yayınsal faktörler, mesela işte kitap yazmak, dergi çıkartmak, işte sanal ortamda herhangi bir şey, işte sosyal medya gibi konuların ortaya çıkması, e, aynı zamanda işte yaratıcı niteliklerimizi ön planda tutacak çeşitli işte sanatsal e, ya da estetik algısını ön planda tutulan e, konularla alakalı Uranüsyen bir bakış açısıyla hayata sürpriz gelişmeleri sokabileceğimizi, farklı çözüm üretebileceğimizi, e, farklı e, düşüncelerle, marjinal, akla gelmeyen yeni düşünceleri hayata geçirebilecek olduğumuzu gösteren bir etki barındırıyor. Değerlendirmenizi ümit ediyorum. Günün son açısı da bu şekilde. Yarın tekrar görüşmek ümidiyle sevgilerimle.